10 bin dolara nerede yatabiliriz? Bu şaka mı? 10 bin dolar. Çöpte bile yatarız ayol. Ay. Burcu sarmayı o kadar özlemişim ki. Açıl. Açıldı. Kız burada 10 bin dolara değil. Bedava bile yatarım. Hadi. Bu çişli mi ayol? Neyli bu anlamadım. Yani 10 bin dolara yatılır. Bu ne kız? Ölü bebek mi var orada, ne var? Yatarım anam, neyi yatmayayım? 3. Bu ne kız, bok mu? Bir regli mi olmuş ne? Anam ne bileyim ben. Kız bunun altında biri mi var? Ne var kız burada? Aa. Anam burada 10 bin dolar verecekler, yatarız da. Öbür tarafa da gideriz. Bu ne ayol? Aa, kız çöpten yatak mı bu ne? Aman. Kız bu üstümüze düşse bildiğin tabut. Ay. Anam değil 10 bin dolar. 100 bin dolar verselerdi. Ah. Direkt gümbürtü.